Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu.
Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı.
Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor.
Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu.
Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı.
Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor.
Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu.
Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel olarak İstanbul'un Beykoz ve Kocaeli'nin Gebze ilçelerinde yapılıyor. Kiliçli köyündeki film platosu. Burası birçok mekanın bulunduğu bir film platosu. Street View görüntüsü detaylı yok ancak uydu görüntüsünden gasilhane ve ortada süs havuzu gayet belli oluyor. Ayrıca dizinin iç mekanları baş karakter Baki'nin yalnızlık ve toplumla yüzleşme sürecini izleyiciye etkileyici bir biçimde aktarmak için özenle seçildi. Gasilhane sahnelerinin burada Kılıçlı Köyü'nde bir film platosunda çekildiği anlaşıldı. Cumhuriyet Köy Camii. Ahmet'in evinin arka planında görülen çift minareli cami, Cumhuriyet Köy Camii olarak tespit edildi. Dizi şimdiden Kocaeli için turizme katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gassal dizisi nerede çekiliyor? İşte cevap. Gassal dizisinin belirli bir çekim bölgesi olmasa da çekimler genel